Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu arkadaşlarla oyun oynuyoruz. Tanıştırayım, bu Melek, bu da onun kardeşim diyorum. Şimdi onların evindeyiz. Bakalım ne yapacağız. E yazdım. Bakalım. E. Arkadaşlar bu arada sizlerle birlikte böyle mesajlaşmayacağız. Ee, ben kapatacağım ve bir daha geri döneceğim eğer iş yaptığım zaman. Yani. Arkadaşlar şimdi kapatacağım, bir şey yazacağım, sonrasında geri döneceğim. Arkadaşlar şimdi geldim. Ev kuracağım yazdım. Şimdi ev kurup ve bir daha onların evine dönüyoruz. Onların evi aslında ücretsiz. Robux'lu değil. Bak en son bakın arkadaşlar. Bu, bu ev onların evi. Şöyle görüyor musunuz? İşte onların evi. Bu ücretsiz. Robux'lu değil. Hadi gelin şimdi bir daha onların evine dönelim. Kapıyı da kapatalım. Böyle yapalım. Hadi şimdi ben koşup gidiyorum. Arkadaşlar bu arada yüzümü beğendim ben. Hep arkadaşlar bu arada bu kolluklar. Ben bu kolluklar için, için bunları beğendim. Bye. Heh, biraz oturayım. Arkadaşlar bize bir şey yazacağım. Bu ev soydu. Bir şey yazacağım. O zaman burada evet yazayım bir dakika. Evet. Tamam. Evet. Evet. Arkadaşlar bu arada ben güzel miyim? Yorumlara yazın. Eğer onu beğendiyseniz onu beğendiyseniz kanala bozdum galiba. Bilmiyorum. Arkadaşlar on ikini beğendiyseniz like atın. Benimkini beğenirseniz abone olun. Ve kardeşininkini beğenirseniz de yorum atın. Bakalım hangisini beğeneceksiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Çıkma yazacağım. Çıkma.
تحيات
Çıkma.
السلام عليكم
Attım onu.
آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Niye? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arada ben en çok saçım ile yüzüm. Hele hele şey neydi?
في الأرض وشيء
Formamı beğendim. Ve arkadaşlar ben Beşiktaşlıyım. Galatasaraylı olanlar abone. Beşiktaşlı olanlar ama en çok e, Fenerbahçeliler var. Beşiktaşlı olanlar like. E, Fenerbahçeli olanlar bana desin ki abla e, Fe, ben Fenerbahçeyim. Yürü falan Fenerbahçe'de hiçbir şey yapmasın çünkü ben hele hele Fenerbahçeli değilim. Hemen onu alıp gidiyorum. beş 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 mi? Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim size, bir e, müzik öğreteceğim. Ve o aslında müzik değil. O bir oyun. Bir arkadaşınız size el işaretlerini öğretsin. Ben onun şarkısını öğreteyim. O zaman tatlı cadı, tatlı cadı, pek şakacı, arabası var mobilyacı. Bizim evin arkasında dondurma fabrikası. Allah babam başbakan, var mı bana bakan. Ali bana baktı, beşi hapise yattı. Beş, beş, beş numara, on, on, on numara, beş numara, on numara, salla salla vurdu bana. Arkadaşlar siz daha çok like attığınızda eğer bir e, iki yüz bin abone gelse şu an ben burada sizin istediğiniz bir şarkı şarkı kurarım. Şimdi arkadaşlar kankama bir şey yazacağım. Arkadaşlar bir şey yazdım kankama.
الله أكبر الله
Kim lan? Kanka ben şu an video çekiyorum. Hadi bakalım ne diyecek. <laughs> Çok heyecanlıyım.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Benim kanalım da benim kanalım da Nida Can Çelik.
محمد
Benim kanalım da Nida Can Çelik. Çelik yazdım. Çelik.
E I
Yo, benim oğlum, benim oğlum aç yapmış orada.
I Can Çelik. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu an arkadaşımı buradan atmak istiyorum.
Söylemiyor oğlum gel ye.
Bana bunu yapamazsın. Kim demiş onu bana? Kim demiş yani? Ana evine doğru kaçtı çocuk. Çocuk. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Size e, şimdi bugün size şarkı şey yapacağım. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.